Merhaba arkadaşlar, umikids kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
Selçuk'tayız. İzmir Selçuk'ta Yedi Uyuyanlar'da. Şimdi buranın hikayesi neymiş?
Evet.
Birazdan gezeceğiz. 3. yüzyıla ait mezar kompleksi Panayır Dağı'nın doğu yamacında yer alıyormuş. Efsaneye göre İmparator Dexus zamanındaki Hristiyan takipçilerinden kaçan 7 genç bir mağaraya
Acaba bunlar ne?
Ha, biliyorum ben bunu.
sığınıyorlarmış. Ve burada yüzyıllarca uyuyorlarmış.
Uyumuşlar.
Girelim bakalım hadi. Gelin çocuklar. Şuradan çıkacakmışız. Bayağı tepelere çıkacağız değil mi?
Mağara da var. Mağaraya girelim.
Yok, yolu varmış, oradan gidelim. Yürüyelim yukarıya doğru. Yolu takip edelim Miracığım.
Mario mu?
Ha, mağara yolunu.
Mario mu gitti?
Mağaraya gireceğiz. Gel bakalım.
Mira bak, burada uyuyabiliriz.
Yedi uyurlar.
100 yıl sonra uyanırız.
<laughs> İsterseniz bir uyuyun burada. Ben sizi 100 sene sonra gelir alırım, olur mu?
Ha.
<laughs> Ben de içinde hala insanların yanında diye insanların göreceğiz diye merak ettim.
Evet.
Dediğiniz burası mı?
Çöl dediğimiz burası mı? Yok, çöl dediğimiz burası değil ama çöl kadar sıcak mı?
Yok.
Çölden daha sıcak.
Değil mi? <laughs>
Ama burada bence şapkasız gezinmez ha.
Yok, evet.
Kafaya güneş geçerse çok kötü.
Güneş gözlükleri ve şapkalar şart.
Hatta kafaya güneş geçmek değil.
Bizi Şen abla beklemedi gitti.
Gitti Şen abla. <laughs> Evet, tırmanın. İşte o mağaralar onlarmış. Oh, çok sıcak. Burada tam 200 yıl mı uyumuşlar Ege?
100 yıl falan. Ya da daha fazla.
Bir daha bakalım yazılanlara.
Onlar uyanana kadar padişah mı kral mı ne ölmüş.
Uyandıklarında padişaha sormuşlar.
Yıllar geçmiş öyle yani.
Sonra demişler ki padişah 100 yıl önce öldü.
Çünkü.
Bakın şurada da dilek ağacı falan var. Gördünüz mü?
Ha evet, ha direkt ağacı var orada.
Nerede?
Dilek ağacı.
Oraya dileğini yazıyorlar, bağlayıp bağlıyorlar.
Dilek dileyip bir şeyler bağlıyorsun. Bir de aşağıdan bakalım.
Durun durun.
Ben burada 500 yıl uyumayı diliyorum.
Dur anne, ben de senin yanına geleceğim.
Gel bak bakalım. Gel. Bak bakalım buradan.
Hops, dikkat.
Niye gelmiyor ki?
Hoppala.
Girilmiyor buraları, böyle demirlerle kaplamışlar her tarafı ki zarar gelmesin diye. Herkes girerse çöp atar, pislik atar.
Evet.
Buralarda yok olur gider. Onun için insanları sokmuyorlar. Doğru yapıyorlar. Gel bir de aşağıdan bakalım.
Burası ya.
Bak bu mağaraların Aa, Mira hala biri burada uyuyor, bak gel. Bak.
Ay, buralarda mı uyumuşlar acaba?
Ha? Bilmem.
Ha?
Ama bu kadar taşta uyuyakalamazlar yani.
İşte buralarda uyumuşlar. Şu mağaranın içinde herhalde uyumuşlar. Şunun baksana.
Şuralarda ya şura. Var ya anlat.
Ben şunun içinde uyumuş.
Ay. Bu böyle gidiyor derin. O neymiş?
Mermer. <laughs>
Bence burada uyumuşlar böyle yatak gibi.
Ha? Şurada mı uyumuşlar?
Değil mi? Evet. Böyle yatak gibi. Baba bu ne? Bu ne? Ne oldu? Ama buraya giriliyor. <laughs> Buraya girilemiyor.
Evet.
Çünkü Yedi Uyurlar mağarası burasıymış.
7. Evet, bu kadarmış.
Yedi uyurlar.
Gayet güzel bir yer böyle. 5 dakikalık gezersiniz böyle.
Burası kısa, evet.
Ha.
Kısa.
Bayağı değişik bir yer işte böyle.
Kısa gezmelik bir yer.
Evet ama güzel yer. Eğer gelirseniz bu taraflara uğrayın.
Evet.
UmiKids'e abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.